Merhaba arkadaşlar. Bugün saatte P U B G Mobile oynuyoruz. İlk defa sesimle çekeceğim. Dibik gireceğiz. Hemencik dans edik. Yap. Hemencik girelim. Tabi hesabımda göstereyim size de. <laughs> İlk defa sesimle çekeceğim. Ban yemişti hesabım beş günlüğüne. O yüzden bronza düştü astım aslında. Şimdi maça başlayalım. <clears throat> Ban yedim bir haftalığına as, as rozeti gitti. En yüksek kademe aslında. Ama bronz olduk. <laughs> Bu ne lan? Ne girdim ben? He tamam tamam. <laughs> Yanlış girdim zannettim. <laughs> Neyse. <clears throat> Eee, e, Hadi la artık, Allah Allah, bu nedir? Ona ne orada ne oluyor?
Let's fight together. It is showtime.
Ne oluyor la? Çok güzel gözüküyordur. Heh, tamamdır. Tak tak tak. Şey, Erangel'da mermi yeri vardır. Şeyde. Burada yok. Vay cıb cıbırlaklara bak sen. <laughs> Tabi uçak sahibi kim? İzleyeceğim. İzleyin izleyin izleyin. Hoppa. <laughs> Biz mide atlayacağız. Mid bizimdir. Ey para buru fayna para buru. Ananı oyun kastı la. Hemencik kask. Ah. La silah gözükmüyor. Heh. Hemen içeri gir.
A K'ye çek. Ey para buru fayna. Aslında V S atacaktım da atamadım arkadaşlar. Ee, <clears throat> yarın video gelir mi? Gelebilir belki. Ama evet yarın gelir gelir. yüzde yüz gelir. Uzun zamandır çekmiyordum. Şunu at. Yarın yüzde yüz gelir. M yedi mi aslında? A K mi? A K iyi ya. Adam var. Ona uğradım. Uy ne biçim sprey attım be. Ben neyim, esporcu muyum ben? Uy. Dünyanın en iyi espor takımına gitmeliyim. <laughs> Bunları hiç sevmiyorum silahta. Oyun kastı la. O altı x price. üç x'im var, neden bunu geri üç x'e çekiyorum, ben mal mıyım? İşte bizim de zevkimiz altı x sprey atacak. Çok, bu evlerden çok iyi loot çekiyor. Çek çek. Ha, adam sıkıyor. Hemen rush'a gitmeliyim. Gerçek mi lan onlar, ne biçim bokmuş. Maşallah. Aa, bizimkiler gebertiyor. Ben neden dört girdiysem. Kıskandım lan şimdi. Dur la ben arabayı alayım. Ban yedikten sonra bazı modlar açılmadı. Aha adam var. Pompalı yiyordum lan. Royal Pass'ı da yapmış adam. Şey, Royal Pass kıyafeti var. Neyse gidelim. Yarın hangi video gelsin? Onu yazabilirsiniz. Ve videoma da like atıp abone olmayı unutmayın tabii ki de.
Dava. Piu. Araba nerede? Ee, şuradan içeri sokarsam dünyanın en iyisi benim. Bekle. Üçüncü şahıstan atarım. Ve olmuyor. Girdi bahane. Bekle. Girdi girdi. Orada değil. Bekle. Hemencik gerek ya. Aha burada bakın. Girmiş girmiş tamam. İnandınız siz. O ne la? O ne biçim şarkı? Vay iki numara kardeşim gelmiş dur. Bunu yapmadan olmaz. Hi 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 hi. Yakayım mı lan? Yazık, neyse yakmayacağım. O ne lan? Hadi görüşürüz. Tu numara, tu numara. Neyse. Doblamızda gidelim. Arabanın ismini unuttum lan. Ay ananı. Şimdi biz e, kill rekoru yapıyoruz. iki kille. iki kille kill rekoru geliyor arkadaşlar. Rushingen Zortingel osuruk gel tavayla rush. Dünyanın en iyi rush'ı olabilir. Bu bir. Uy, ne yap? Ne oldu lan? Tava kayboldu. Tava gitti. Tava gitti lan. Tava yok. Tava yok. Tava yok lan. Lan. Tava burada ne arıyor? Aha. Eee. Şimdi tabii esporcu taktiğiyle öldüreceğiz onu. Beni tanıyan tanır, tanımayan tanımaz kardeşim. Acılı mı? Tatlı mı? Acılı mı acısız mı? Hemencik söyle. Acılı istersen acılı yaparız tabii. Acısız istersen de ay ay supplies'ına tüküreyim.
I got supplies.
Sessiz ol. Köpek. Lan şuradan adam sıkmadım mı? Ne ara geçtin oraya?
Nereye geçmiş lan? Bak bak bak. K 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 K. Uy, ne biçim sprey attım be. Uy.
Awesome.
Kimse de bu sprite.
Thanks.
Şöyle çekip çekip vuracağım. Üstten rush. Aldık. Tabi esporcu olduğumuz için. Her yerde de M dört var la. Hiç hiç. Yarısın koçum. Bizim araba nerede la? Arabayı unuttuk biz. Ey, para bu hayna, hayna. Brazil milli takım. Neymar Baba. Neymar Baba. Neymar Baba. Gel şimdi Neymar Baba. Ne yaşıyorum la ben? Bir şey deniyorum, deneyeceğim. Yan araba. Bunun tekeri yanacak mı?
Awesome.
Arabadayken yanıyor mu? Ne yaşadım lan ben? Neyse. Şimdi Jennifer Canyon ile gidiyoruz. Gebermeye. Ananı. Bak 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 bak. Ay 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 ay. Ne biçim oldu be? Şuraya çarp. Ta. Adam var. Adam mı değil mi? Değilmiş. Madam. Şu bot X'leri gebertmeye gideceğim. Christis. On. Neymar Papa. Oy bak bak sıfırdan çektim. Hoppa. Ben şunları öldürmeye gidelim. Altı kişi kalmış zaten. Tamam. Aga be.
Aha buradaymış. Olay yeri inceleme ekibi dat dat. Olay yeri ta. Olay yeri, olay yeri. Olay yerinde dikey tutamak var der. Hristiyan. Adam yok la hiç. Bizim kardeşi çağıracağım. Kardeşim için. Hayır.
I recall a teammate.
Kardeşim için her şey yaparım.
Thanks.
West Bey çağırdım. La o da oyundan çıkmış. Boşa geldim. Gidiyorum ben. Geliyorum. Poçinki devleti. Poçinki devleti. Neymar baba. Hiç canım gitmedi. Adam nerede? Nerede la? Ha yendik. Ne oldu da yendik la? Elini kolunu kırarım senin. Bak şimdi. Ne biçim sprey atıldı neyse. Winner winner chicken dinner.
We are number one.
Oyun bitti dinner. Sana da buradan sokan dinner. Sokan dinner. İncik bitir la. Bitti.